Vallahi cezalı çok mutlu görünüyor. <laughs> Saç, makyaj.
Turuncu yanak yapıyorum. Sonra beraber karıştırınca acaba ne olacak birbirlerine? Aa, çok güzel bir renk çıkıyor. Oh, bu pembe de çok güzel bir renk.
Ah, onu da mı karıştırıyorsun?
<laughs> Çok acık bir renge döndü. Hadi hadi bu aralarından birini sen seç.
Ya eyeliner.
Hadi ruju da sen seç, üzülme ya. Ödül olsun bu da bir tane.
Bu.
Kırmızı mı? Tamam.
Gayet büyük bir ceza gibi duruyor. <laughs> Şimdi hazırsanız üçüncü yarışma. Ve Büke saklanır ve Su sayar. Gel bakalım.
Bana kopya vereceksiniz değil mi? Ben çünkü çok iyi bulamıyorum.
Hazır. 1.
1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
3. 10 yavaş. 11.
Bana yardım edin ne olur.
1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Yine yenildik ya. Ne zormuş bu saklambaç.
Evet. Vallahi bravo yani.
3'te 3 bravo Su.
Evet.
O zaman hocaya kaldık galiba.
Kal. Geriye son.
Hangi renk istersin?
Ne tavsiye edersiniz kuaför hanım? <laughs> Peki.
Bir kere daha oynasam.
Bonus.
Ne yapacağım?
Bonus saklambaç başlıyor bonus. Büke saklanıyorsun. Su sayıyorsun. 1.
30 30.
Bana ne olur yardım.
Oley! Evet Sucuğum.
Evet.
Evet Su, nasılsın? İyi misin? Seç cezanı seç. Gel buraya. Gel buraya.
Cezanı seç bakalım.
<laughs> Gel buraya. Bakalım ne seçecek. Saç kağıt.
Oje. <laughs> Oje mi?
Oo, tamam. Wow.
Beğenmeyi.
Unutmayın. Bu arada arkadaşlar, videomuzu çok uzun süre izleyin. Çünkü benim bir arkadaşım gözünü bir kırpmadan izliyormuş. Ondan hoşlandım benim videomu. Siz de aynısını yapın tercihim.